Selam kankalar. Bugün istek üzerine iki malzemeli yapacağız. Başlayalım. Malzemeler bebek şampuanı ve normal şampuan. Bismillah, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Maşallah bedava sanki. Lütfen yoruma bebek misin filan yazmayın. Sıra bebek şampuanında. Şimdi jet hızıyla karıştırmamız gerek. Toparlanıyor vallaha. Oha. Bebek şampuanından biraz daha koyacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bakalım inşallah ele yapışmıyordur. Arkadaşlar elime hiç yapışmıyor. Yorumlara tarifleri yazar mısınız?